Usta seninki.
Bir gelişme var mı?
Vasıf işbirliği yapmayı kabul etti. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
Ben de sizinle geliyorum.
Nereye?
Operasyona. Nereye olacak?
Emin misiniz? Tehlikeli olabilir.
Siz önden gidin usta, savcı hanımı bekletme.
Dün Vasıf'ın adamlarıyla çatışıyorduk. Bugün Vasıf'ı korumaya gidiyoruz.
Ne saçma iş değil mi Selin, ha?
Beni asıl Sait endişelendiriyor.
Niye?
Vasıf sırf Sait'in korkusundan polise teslim olmayı kabul etti. Ne ondan kaçtı ne onunla çarpışmayı göze aldı. Niye bu kadar korkuyorlar Sait'ten?
Vasıf'ın Sait'ten bu denli korkması sizce normal mi?
Normal şartlarda hayır. Ama Sait eski bir asker ve tecrübeli bir kiralık katil. Biz de temkinli olsak fena olmaz. Usta, siz kalın burada.
Emin misin?
Evet. Savcım, siz de burada kalın.
Hayır, ben de geliyorum.
Gevşemeyin sakın. Dikkat edin.
Abi neye dikkat edelim ki? Kimse yok burada.
Mesut sen niye gerginsin, bir şey mi gördün?
Hayır ama bir enayilik olabilir. Hissediyorum.
Olamaz.
Solunum ve nabız yok.
Geç mi kaldık?
Bunda da nabız yok. Ölmüşler.
Geç kalmışız, kahretsin. Açacak mısın?
Efendim?
Ben Sait. Cesetleri gördünüz mü?
Evet Sait, gördük.
Sait mi?
Eğer peşimi bırakmazsanız bir dahaki sefere sizin cesetlerinizi bulurlar.
Niye öldürdün onları?
Sana ne?
Aylardır senin bıraktığın cesetleri topluyoruz. Derdin ne? Kime çalışıyorsun?
Bakın son ikazım, çıkın oradan. Daha fazla da başımı ağrıtmayın.
Emirleri kimden alıyorsun sen? Patronun kim?
Sizi uyarmıştım.
Sait, teslim olmanı istiyorum. Hemen şimdi. Duydun mu beni Sait? Teslim ol.